Ben oldu. Beni vardı beni muhacirde beni muhacirde beni. Kim? Kim yaptı? Gördün mü? Çok karanlıktı görmedim ama vardı beni. Mu bu, muhame bu, kaldı beni hastalık bastı üstüme. duydum. Ne olmuş? Ne bu Bilmiyorum. Biri odaya girmiş kızı bulmaya çalışmış. Öyle diyor. Öldüreceklerdi beni. Ne istiyorlar ki bende? Ben bir şey yapmadım. Yeter artık. Yeter. Reyhan bir düşün. Biraz zorla kendini. Hiçbir şey görmedin mi? Elleri boğazındayken <laughs> fark etmedin mi hiçbir şey? Bilmiyorum elini. Yüzüme yastık bastı. Ben de kaçmak için kendimi Yatakla aşağı attım. Sonra kaçtı, gitti. Görmedim, bir şey duymadım. Sendin. Sendin değil mi? Sendin, öldürmek istedin beni. Ben senin hayatını kurtardım. Kurtardın mı? Kurtardın mı? Sen beni bütün medyada dedikodu malzemesi yaptın. Rezil ettin beni. Çıkın! Herkes çıksın! Kerim Afrat nerede? Korumaları çağırın! Tamam Miran Bey, tamam! kardeşim? Kim girdi lan bu odaya? Kim girdiyse senden söyleyecek? Eğer o söylemeden ben bulursam çok daha kötü olur. Miran sakin ol. İstersen bir odaya bakalım. Belki bir his falan buluruz. Ben baktım. Hiçbir şey yok. Oda kilitliydi, anahtarı da sendeydi. Keriman. Git getir bakalım. Anahtar pantolonun cebinde miymiş? Anahtar sendeyse kim nasıl girecek içeri Mira? Göreceğiz bakalım kim nasıl girmiş. Uyuyorsunuz oğlum siz. Ha? Yanı başımızdaki kızı boğacaklar. Ayakta uyuyorsunuz. Akıllı olun. だから。 burada. Nasıl gitti o zaman? Bunu yapan evden değil. Bunu yapan Şadoğulları. Kızı öldürmek istediler. Namuslarını temizleyip üzerimize atacaklar. Şadoğlu falan değil. Herkes kimin yaptığını çok iyi biliyor. Kim? Eğer bir daha böyle bir şey yaşanırsa... ...herkes ne yapabileceğimi çok iyi biliyor. Değil mi? Ayağınız renk alın oğlum. Bundan sonra Reyya'nın kapısına kimse yaklaşmayacak. Anlaşıldı mı? Sen daha düşmanını tan. Hadi herkes gitsin yasin. Gel, gel. Sen de yatıyor artık. Merak etme ben seni yalnız bırakmayacağım. Burada mı kalacaksın? Ben seninle aynı odada kalmam. Eğer o kız ölseydi sana ne olurdu hiç düşündün mü? Bana zaten olan olmuş anne. Ağlamaktan başka bildiğin bir şey yok. Sus artık. Sıranı bekle. Bir gün senin de sıran gelecek. Bir gün öyle bir vakit gelecek ki Allah sana bu fırsatı verecek. Sana o fırsatı verdi mi? Verdi. Hem de öyle bir verdi ki. Ana kız baş başa vermiş. Yine ne şerlik peşindesiniz? Ben sadece kızımı koruyordum. Şahdoğulları evimizin içine kadar girdi. Elbette kızımı koruyacağım. O odaya giren kızın değildi, he mi sultan? Kızından o anahtarı alıp Miran'ın cebine koyan sen değildin, he mi? O küçücük beyinlerinizle... ...benim arkamdan iş mi çeviriyorsunuz? O kızı öldürmek gerekseydi bir saniyede yaptırırdım. Ondan kurtulacağım. Ama zamanı var ben size kendinize mukayyet olun. Ayağımın altında dolaşmayın demedim. Bak, son defa uyarıyorum. Bir daha benim sözümden çıkar. Kendi başınıza iş çevirmeye kalkarsanız... ...ikinizin de gözünün yaşına bakma. Seni Miran'dan boşatırım. İkinizi de ananın geldiği çöplüğe yollarım. bizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.